Merhaba arkadaşlar. Bugün InDesign ile ilgili yine özellikle kitap yazanlar için bir kolaylık sağlayacak bir özellikten bahsedeceğim. Şurada içerik toplama aracımız var. Bu araç özellikle kitap yazarken daha sonradan formüller için bir kısa bir hatırlatma şeklinde çalışma yapmak isteyen arkadaşlar için çok kullanışlı bir araç. Buradan bu aracı tıkladığımızda şöyle basarsanız içerik toplayıcı aracımız var. Buradan şunu seçelim. Daha sonra işte diyelim ki bu formül, işte bunu seçelim. Sonra şunu seçelim. Sırasıyla gösteriyorum ben. Daha sonra mesela şunu seçelim. Buradan istediğimiz kadar aracı seçebiliyoruz. Daha sonra bunları ister istediğiniz, yani şu an bulunduğunuz sayfaya, isterseniz de yeni bir sayfaya yapıştıracağız. Buradan yeni bir sayfa ekleyelim arkadaşlar. En sona ekledim ben bunu 6. sayfa olarak. Şimdi bunları tek tek yerleştirmeye başlayacağız. Zaten bu aldığı sırayla yerleştirecek bakın. Şunu aldım. Oradan bunları tabi aynı boyutta değil, istediğimiz boyutta yerleştirebiliyoruz. Mesela şu şekilde bir şey açtım ben. Buraya bunu atsın. Sonra şöyle bir şey daha açalım. Buraya bunu atsın. Daha sonra şöyle bir şey daha yapalım. Buraya bunu atsın. Sonra bunu da şöyle büyükçe bir alan yapalım. Buna da burayı da bunu atsın. Sonra bir tane de bu. Bakın gördüğünüz gibi şu anda her şeyi istediğimiz gibi tek tek yerleştirebildik. Yani tekrar tek tek buraya sayfaya gidip kopyala yapıştır kopyala yapıştır yapmamıza gerek kalmadan bunu InDesign sağ olsun bizim için zaten hallediyor. Yani bunları daha sonra istediğiniz gibi buradan yine kendiniz yerlerini değiştirmek suretiyle ya da istediğiniz gibi boyutlandırma suretiyle değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.